Merhaba arkadaşlar, Falım Astroloji kanalına hoş geldiniz. Akrep ve yükselen akrepler için Eylül ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte bakacağız. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Kahve falı veya tarot baktırmak isteyenler Falım Astroloji Instagram, YouTube, TikTok ve Facebook sayfalarından ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Akrep Burcu ve yükselen akrepler için şimdi Başak Burcu'ndan başladık Eylül ayını, bilginiz olsun. O yüzden bu şekilde devam ediyoruz. Şimdi bir cenazeniz var. Uzak akrabalardan birisinin kaybı, yaşlı bir kişiden bahsediliyor. Ama hani bu olayın başında insanların birbirlerine tahammül edemeyip daha her şey sıcağı sıcağınayken tartışmalar yaşanmasından dolayı biraz öfkeleneceksiniz. İnsanın ölüsünü bile rahat bırakmıyorlar diyeceğiniz bir durumdan bahsediyor. Bir kalbinizle ilgili bazı sıkıntılar yaşayabilirsiniz. Bu dönem kalple ilgili, nefesle ilgili sıkıntılarınız gözüküyor. Bir anahtarınız var. İçinize sığdıramadığınız bir olayla ilgili, hazmedemediğiniz bir olayla ilgili de korkularınızı dile getireceksiniz. Ama etrafınızda sizi anlayacak insan yok. Hani şunu söyleyebiliriz, akrabalarınız hani sen bunu abartıyorsun noktasında getirebilirler size. Küçük küçük kısmetleriniz var. 3 parça halinde akrabalarla ilgili duyacağınız haberler söz konusu. Ama şu da var, bu haberlerin çoğu önemli değil. Önemli olan sizin aslında yapmadığınız halde yaptı denilmesi ve sizin ortaya hani sanki birilerinin yem olursunuz da herkes üzerinizden bir şey nemalanmaya çalışır ya, buna benzer bir duruma düşürülme durumunuz söz konusu. Burada uyanık olmanız gerekiyor. Dikkatli olmanız, herkese, özellikle kan bağınızdan olan kişilere güvenmekte problem yaşayacağınızı söylüyor. Baş ağrılarınız çok yoğun. Nazar konusu ve üzerinizdeki kötü enerjiler bu dönemde çok aktif olacak. Ama bir şeye aslan kesileceksiniz. Yani siz bunu yapıyorsunuz da Ateş burcunun özelliğini yansıtacaksınız biraz da. Etrafınızda da hani siz bana bunu kurarken kendi başınıza ne geleceğini bilmiyor musunuz noktasında olacaksınız. İşinize burnunu sokan bir erkek akrabanın sınırlarını belli etmek, ona karşı bir sınır çizmek durumunda olacaksınız. Kötü şans, kötü şeyden de korunma altına alınacağınız, bir vakit içerisinde sevineceğiniz bir haber de alacaksınız ama devlet kapısından bir şeyin bedelini ödeyerek elde etme durumunuz da söz konusu.
Ördek çıkmış, yuvanızla ilgili temiz aydınlık bir dileğinizin özellikle maddi kazançların çoğalması ve toparlanması olarak gözüküyor. Hayatınızda çıkardığınız, yakın zamanda çıkardığınız bir kişinin geri dönme çabası var. Hatta bunu arkadaşlarınız vesilesiyle yapmaya çalışacak. Çevrenizdeki insanları kullanarak yapmaya çalışacak. Buna da biraz daha öfkeleneceksiniz. Karşısına geçip sen ne istiyorsun benden diye hesap sorma durumunuz var. Bu hesap sormada hayatınızdan tamamıyla çıkarmak isteyeceksiniz ama şunu da söyleyebilirim. Çıkarmanız da pek mümkün gözükmüyor. Çünkü bu kişi bir defa daha bu aynı teşebbüste bulunacak. Hiç beklenmedik iş konusunda, kariyer konusunda bir teklifin olacağı ve bu teklifin iki ortaklı bir iş yeriyle alakalı olacağı, size de uğur getireceği gözüküyor. Bu işi kabul etmek sizin için aslında biraz riskli gibi görünse de sonrası önü açık. Bunu da düşünmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. Dua kapınız açılmış. Allah yazısının bir kısmı gözüküyor burada. Kendi küllerinizden doğma, özellikle kendinizle ilgili dua ettiğiniz 2 hafta veya 2 aydan beri ettiğiniz bir duanın gerçekleşmesi durumu var. Rüyalarınız bu dönem çok net. Kimin dost kimin düşman olduğunu rüyanızda size bildirecekler. Ve bu dönem rüyalarınıza dikkat edin, not alın derim. Çünkü bilinçaltı değil, gerçeğe yakın rüyalar söz konusu. Ayın 10'unda isminde E harfi olan bir kişiyle görüşme ve ev veya evlilikle ilgili bir konuşma yapacağınız gözüküyor. Veya yalnızsınızdır, size akrabalarınızdan birisi böyle bir konuşma yapabilir. Ayın 2'si veya 12'si tarihinde de bir sevineceğiniz bir müjdeli haber alacaksınız. Bir süredir beri evinizin, hanenizin içerisindeki bir mutluluğu yaşamanıza vesile olacak bu hiç beklenmedik gelecek olan kısmette. Kalp çıkmış, aşk, ilişkiler konusunda iyileşme, toparlanma. Hem geçmişten gelecek olan bir kişiden bahsediyoruz ama şu dönemde var olan ilişkinizin de iyiye gitmesi, toparlanmanızın bir üst seviyeye çıkması, yani karşınızdaki kişinin sizin kıymetinizi anlaması, size değer vermesi ve bunu göstermesi durumu da gözüküyor. Elinizden çıkacak olan bir miktar para sizi biraz zorlayacak. Bu zaten belli olan bir ödeme ama hani şu son zamana kadar unuttum diyebileceğiniz, belki de hani ya yaparım ama niye sıkıştım noktasına da gelir. 4 ayrı kişiden bu konuda destek alma çabasındasınız. Bunun 2 tanesi verecek bu desteği ama ikisi vermeyecek. O yüzden planlarınızda değişiklikler yapmak durumunda kalabilirsiniz. Nilüfer çiçeği çıkmış burada.
Kendi küllerinizden doğacaksınız, bir olgunluğa erişeceksiniz. İsminde Z harfi olan bir kişinin de bu dönemde size bir yol, rota göstermesi veya içinizdeki uyanışın temsilcisi olması durumu gözüküyor. 4 tane ayrı ayrı yerden gelecek olan kısmet var. Bir anahtar için destek alacaksınız. 3 tane de ayrı ayrı akrabalardan gelecek olan bir durum. Maddiyat konusunda bir para var. Hatta bunu miras konusunda bir şeyleri de azaltarak verme çabaları da gözüküyor arkadaşlar. Hanenizin içerisinde büyük konuşmalar var. İnsanlar birbirleriyle sanki söylediklerini duymuyorlar ya da birbirlerini görmüyorlar tarzındaki bir durumla ilgili bir özgürleşme, bir rahatlama durumunuz var. Bir yerden uzak bir yere gidip iş konusunda başka bir şehirde taşınmak istiyorsunuz ama bu konuda olduğunuz yerde kalmak bir süre daha sizin için iyi olacak. Bir yıl daha uzatacaksınız bu hedefi gözüküyor. Evet, fincanı kapatırken içinizdeki ruh halinizde özellikle 3 parça halinde konular var ama şişmişsiniz neredeyse. Yani bunları düşünüyorum, düşünüyorum, bir yol bulamıyorum dediğiniz şey Eylül'ün ortası gibi kendiliğinden bir yola, bir çözüme girmesi. Yani en azından sorununuz büyükten küçüğe düşecek gözüküyor bu. Evinizin, hanenizin içerisinde bir aydınlanma var. Bir elinizden para çıkması. Atınız var, muradınıza ereceksiniz ama bu konuda kalben sevineceğiniz ya da kalben desteğini hissedeceğiniz bir kişiden de fırsat gelecek. Yurt dışı ile ilgili kariyer, iş noktasında bir niyetiniz olacak. Askıda kalacak ama daha sonrasında bunu tekrardan düşüneceksiniz. Şurasıyla ilgili bir temiz gözyaşınız var. Bir mutlu olacağınız, sevineceğiniz haberleri de alacaksınız. Hamilelik var. Bu dönem çocuk sahibi olmak isteyenler için hamilelik söz konusu ama yakın çevrenizdeki bir hamilenin de çocuğunu kucağına aldığı müjdeli haberi de alacaksınız gözüküyor. Evet, hiç beklenmedik bir yerden, bir kapıdan da büyük bir balık kısmet gelecek hanenize. Evet, şimdi akrep ve yükselen akrepler için kafasındaki sorulardan birincisi. Kendinizi yalnız hissediyorsunuz, bazı şeyler konusunda karar verip netlik kazanmanız, rotanızı belirlemeniz lazım. Her şeyin içerisinden çıkabilecek gücünüz var. Gücünüzü toplayacaksınız. İkincisi, evet, güç kılıç geldi. Güçle birlikte kendinizin de vereceği kararla hem duygusal hem de maddi anlamda vereceğiniz kararlar var. Ve bu konuda otorite sağlayıp olumlu bir şekilde sonuç alacaksınız. Üçüncüsü, kendi içinizdeki gücü, ışığı tam olarak ortaya koyabilme. Kendinizden ve feragat etmek yerine kendi isteklerinize odaklanacağınız zaman diliminden bahsediyoruz.
Aşk ve ilişkiler konusunda artık eskisi kadar boş değilim. İçimdeki duyguları daha net dile döküyorum. Karşımdaki kişileri de ona göre seçiyorum dediğiniz bir durum var. Çünkü içindeki bulunduğunuz ilişkide bazı yaralar almışsınız ama bir düzeltme de söz konusu. Herkes eteğindeki taşları döküp buradaki bakış açınızı netleştirip bir kazanca dönüştürme. Hani bak bu ilişkinin içerisinde şunlar şunlar hatalıydı. Biz buraları düzeltmeliyiz noktasında oturup konuşup bir yola koyma durumu var. Bu dönemin mesajı nedir? İçinizdeki hissiyata güvenip ona göre net bir karar alıp onu uygulamanız gerektiğini gösteriyor. Bu sizin vereceğiniz karar da sizin yolunuzu aydınlatacak arkadaşlar. Evet, akrep ve yükselen akrepler için Eylül ayının ilk 15 gününde neler yaşayabileceklerine hep birlikte baktık. Kanalımızı beğenmeyi ve abone olmayı unutmayın diye hatırlatmamızı yapalım. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.